Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Ayça Ayşin Turan'ın rengarenk görüntüleri geldi. Ben de bu görüntüleri hemen videomda düzenleyip sizler için kanalımdan paylaşıyorum. Arkadaşlar, umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.